Son bir soru sormak istiyorum. Bu sorum MİT ile ilgili ama PKK ile ilgili değil. Başbakan Erdoğan'ın ofislerinde bulunan böceklerle ilgili. Sizce bu soruşturma bir nihayete kavuşur mu? Bu böcekleri koyanlar bulur mu? Yargı önüne çıkartılır mı? Sizin kişisel görüşünüzü çok merak ediyorum ben bu konuyla ilgili.
Sayın Özdemir, bu konu çok önemli bir konu. Şahsen tüm dünyada olduğu gibi istihbarat teşkilatları dinlenmek istenir. Böcekler konmak istenir, köstebekler aranır, bulunur. Willy Brandt'ta Almanya'sında gördüğümüz gibi, Nixon Watergate olayında gördüğümüz gibi bunlar servislerin karşılıklı çalışma tarzları içerisindedir. Hatta dost servislerle yapılan ilişkilerde de bu hassasiyeti göstermek gerekir. O bakımdan ben şahsen kişisel olarak Sayın Başbakan'ın ofislerine girme olayında bir yabancı parmağı görmüyorum. Çok zordur. Bu içeriden yapılmış bir olaydır diye değerlendiriyorum ve bunu da Hakan Fidan savcılık olayında olduğu gibi bir yeni vesayet arayışının acaba bir yönlendirmesi midir, etkinliği midir diye düşünmek istemediğim bir konuya takılıyorum ki bu Türkiye'nin yeni sürecinde, demokratikleşmesi sürecinde Türkiye bürokrasisinde olmaması gereken ve tüm siyasi iktidarıyla muhalefetiyle birlikte bu konu üzerinde hassasiyetle durulması gereken bir konudur.
Sayın Cevat Öneş, çok teşekkür ederim yayınımıza katılıp görüşlerinizi bizle paylaştığınız için. Gerçekten tarihi bir gün yaşıyoruz ve bu konuda pek çok kafa karışıklığını da en azından bir nebze olsun aldığımız bilgiler neticesinde bir adım olsun atabildik. Daha çok konuşacağız önümüzdeki günlerde, umarız barışı konuşuruz savaş yerine. Umarız sevgili seyirciler şehit haberleri vermek yerine sizlere barış haberleri vermeye devam ederiz.
Evet, evet.